Sektör olarak da bizim sırf bu hasarlı diye de fahiş fiyatlar vermememiz lazım. Biz de sektör olarak bu muhasebeyi yaptık. Biz artık o noktadayız.
Yani böyle 30 bin lira, 50 bin lira, 20 bin lira gibi rakamlar oldu.
Hayır. Kesinlikle. Biz sektör olarak diyoruz.
Hazinede ki ben şuna da inanıyorum.
Aynen.
O sigorta şirketi o fiyatlara o poliçeyi kesmek istediğinden değil, kesmemek için bunu yaptığından bu iş bu
Kesmemek için.
Ben size Hüseyin Bey şöyle söyleyeyim.
hale geldi.
Aslında onlar da kamuoyunda biraz manipüle ediliyor.
Hı hı.
Sizi teyiden söyleyeceğim. Mesela bunlar gerçek rakamlar. SBM'den aldığımız.
En yüksek rakamları mı buldunuz tatilde?
Yok yok, yüksek değil.
Heh.
Bunlar bu azami tarifeden önceki primler. Mesela o geçen yıl 13 kaza yapmış. 2013'te 9 kaza yapmış. 2012'de 6 kaza yapmış.
Gördüm ya primlerini.
5940 liradan prim poliçeleşmiş bu adam.
5000?
5940 lira, 6000 liradan adam poliçe bulmuş kamyon. Yani
Şu anda da zaten üst limit 6.000 lira.
6000 lira. Ama bu limitten önce.
Evet, evet.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Hazine herhalde o adamı baz aldı bence.
Bakın. Bakın.
<laughs>
Mesela bir kamyon var. En yükseği o. En yükseği o. İşte toplam 3 yılda 20 defa kaza yapmış. 11.858 lira. En yükseği o. Yani dediğiniz gibi teklifler dolaştı ortada.
Hı hı.
Şimdi şirket vermek istemediği için 30 bin liralık teklif gidiyor. 20 bin liralık teklif gidiyor. O böyle fiyat mı olur? Aslında o fiyat realize olmuyor. Aslında başka bir şirketten gidip işte almış.
Evet, evet.
İşte şurada rakamlar var. Yani gerçek poliçeler bunlar. Almış. Çok da makul rakamları almış. Ama o tekliflerle ilgili imajı bozma noktasında biz sektör olarak önlemimizi aldık. Biz oradan o tip imajı bozacak şeylerden kaçınacağız. Yani serbest tarifeye dönersek o sorun yaşanmayacak artık.
Hı hı.
Dediğim gibi yani çok fiyatla da bu işi çözemezsin.